Kişiselleştirilmiş ürünler, print on demand ürünleri e-ticarette en popüler ve müşterilerin en çok tercih ettiği ürün türleri arasında. Neden? Çünkü insanlar alışveriş yaparken bir ürün satın almak istediklerinde o ürünü özelleştirebildiklerini gördüklerinde ya da bir hediye amaçlı o ürünü satın almak istediklerinde daha fazla ilgi gösteriyorlar. Burada fiyat elbette çok önemli ama önemli olan insanların neyi istediğini nokta atışı bir şekilde bilmek. Şimdi çoğu zaman çok standart işler vardır bilirsiniz. Bir isim kolye vardır. Üzerinde işte kişinin ismi yazar ya da bir bileklik veya bir çanta ya da özelleştirilebilir herhangi bir ürün. Herkes tarafından bilinir. Fakat özellikle e-ticarette insanların en çok hangi print on demand ürünleri tercih ettiğini bilmek çok kritiktir. Şimdi ben size bu videoda print on demand sektöründe, yani baskılı ve özelleştirilebilir ürünler sektöründe müşterilerin en çok tercih ettiği ürünleri nasıl keşfedeceğinizi ve daha sonra bu ürünleri nasıl uygun fiyata ürettirip ve kaliteli bir şekilde müşterinize zahmetsizce kargolatabileceğinizi göstereceğim. Şimdi burada önemli birkaç husus var. Birincisi doğru ürün seçmek. Az önce bahsettim. İkincisi müşterinize ürünü hızlı ve sorunsuz teslim etmek. Amerika içerisinden teslimat yapabilirsiniz. Eğer Türkiye içerisinden teslimat yapıyorsanız da yine sorunsuz ve hızlı bir teslimat yapmanız gerekiyor. İade yönetimi. Ürün üreticisi, daha doğrusu sizin ürettirmiş olduğunuz kişiye özel ürünü üreten üreticinin de yüksek kalitede ürün üretebiliyor olması gerekiyor ve müşteri memnuniyeti yaratması gerekiyor. Pazar yerlerindeki rekabet oranları. En popüleri şu an Etsy biliyorsunuz. Etsy üzerinde print on demand ürünler en popüler ürün grupları olduğu için ve birçok kişi uygun fiyatlarla kişiselleştirilebilir ürünler sattığı için burada rekabet etmeniz oldukça zor. Dolayısıyla Amerika'daki, Çin'deki veya farklı bir ülkedeki kişinin ürettiği ve müşterisine yollattığı üründeki en büyük avantajı kargo avantajı olduğu için de biz Türkler burada maalesef biraz geride kalabiliyoruz. Çünkü kargo maliyetlerimiz Türkiye'den oldukça yüksek. Şimdi bu noktada başka bir servis de var. Birazdan bahsedeceğim. Kargo maliyetlerinizi minimize eden, size yüksek kalitede uygun fiyata ürün üreten ve aynı zamanda da fiyat rekabeti yapabileceğiniz bir tane firmadan size birazdan bahsedeceğim. Önce gelin birlikte bilgisayarımda size göstereceğim. Print on demand ürünlerin en çok satılanlarını nasıl keşfedebiliriz? Şimdi ben de burayı çok kullanıyorum zaten. Siz de biraz kurcalayın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. CJ Dropshipping, Google'a CJ Dropshipping yazın. Sonuna da Print on Demand yazın. Bu sayfaya erişeceksiniz zaten. Burası CJ Dropshipping'in Print on Demand ürünlerle alakalı size sunmuş olduğu bir sayfa. Bu sayfa içerisindeki aşağı doğru indiğiniz zaman hemen görüyorsunuz. Hot Selling, yani en çok satan ürünler. Bu bilgi ücretsiz. Bu bilgiye herhangi bir kayıt olmadan, CJ Dropshipping'e para vermeden erişebiliyorsunuz. Bunu çoğu kişi bilmez ama gerçekten de popüler bir alandır ve bu alanda görmüş olduğunuz ürünler çok da satan ürünlerdir. Şimdi buradaki Hot Selling bölümündeki en çok talep edilen ürünler. Bu ürünleri siz benzeri modellerde ürettirdiğinizde, Etsy mağazanız üzerinde satışa sunduğunuzda insanlar daha çok talep gösterecektir. Burada fiyat aralıkları evet önemli ama fiyattan daha da önemli olan şey aslında çok satan modellerin varlığı. Mesela bakın burada bir tane bileklik var. Bracelet. Üzerine de isim yazılabiliyor gördüğünüz gibi. Yine bu şekilde farklı bileklikler var. Bunlar en çok talep edilen, en çok istenilen ürünlermiş. Mesela cep telefonu kılıfları. Kişiler kendi istedikleri fotoğrafı yükleyip bu cep telefonu kılıfının arkasına bastırtabiliyorlar. Bu da çok talep görüyormuş. Yine bu şekilde bir kolye. Hoodie'ler, yani kapşonlular şu an mevsim itibariyle zaten çok talep görüyor. Bunlar yine önümüze çıkan ve aşağıda trend ürünler, yani yeni yeni popüler olmaya başlamış ürünler. Şimdi yukarıdaki ürünler hot selling, zaten tüm zamanlarda print on demand sektöründe satılan ürünler. Aşağıdaki trending products bölümündekiler ise yeni yeni popüler olmuş ve son dönemde ilgi görmüş ürünler. Aslında burası bence çok daha önemli. Şimdi burada da evcil hayvan ürünlerini görüyorsunuz. Poşetler ve yine tişörtler, isim kolyeler, bu şekilde tasarım kolyeler, yine özelleştirilebilir, üzerine isim yazılabilir ürünler. Burada View More butonuna bastığınız zaman burayı daha da genişletiyorsunuz ve hatta şöyle söyleyeyim size. Burada kategori bazlı print on demand ürünlerin popülerliğini kontrol edebiliyorsunuz. Örnek vereceğim, Pet Supplies'ta, print on demand'da, baskılı ürünlerde en çok talep edilen ürünler hangi ürünler? Buradan bu şekilde tek tek inceleyip görebilirsiniz. Beauty and Hair kategorisinde en çok talep edilenler hangisi? Yine en çok popüler kategorilerden biri olduğu için söylüyorum, altını çiziyorum. Jewelry kategorisi, yani burada mücevherat kategorisi, mücevherle alakalı ya da takıyla alakalı tüm ürünleri burada görebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi çok ilginç, kimsenin aklına gelmez. Bu şekilde anahtarlıklar çok popüler. Saatler, yine aşağıda görüyorsunuz yine farklı farklı ürünler. Bunlar yine çok popüler, üzerine isim yazılabilen kişiselleştirilmiş ürünler. Şimdi buradaki popülaritelere bakarak hangi ürünü insanlar tercih ediyor, hangi ürünü insanlar satın almayı daha çok istiyor, hangi tasarımlar daha çok ilgi çekiyor, burada tespit yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu ki ben bunu denediğim için söylüyorum. Bu tabii ki karar size kalmış. Burada CJ Dropshipping üzerinden ürün tedariği yaptığınızda çok işler kontrolünüzde gitmeyebiliyor. Kalite sorunu yaşayabiliyorsunuz. Teslimat gecikmeleri yaşayabiliyorsunuz. Çünkü genelde ürünler Çin'de üretiliyor ve Amerikalı sizden sipariş verdiğinde siz Çin'den Amerika'ya bu ürünü en ucuz kargo yoluyla, atıyorum USPS gibi kargo yöntemiyle yolladığınızda fiyat rekabet açısından ürünler çok geç gittiği için müşteri iade isteyebiliyor, problem yaşayabiliyorsunuz. Burada amacımız bizim birkaç günde, 2-3 günde hızlıca böyle teslim etmek. Bu tabii ki CJ Dropshipping'de çok mümkün değil. Ha, mümkün ama çok pahalıya geliyor. Yani kargo maliyetleri inanılmaz pahalı. Dolayısıyla bu ürünlerin Amerika'da üretilmesi gerekiyor ya da Türkiye'de üretiliyorsa da bir şekilde hızlı bir şekilde müşteriye ucuz kargo ile gitmesi gerekiyor. CJ Dropshipping bize bu hizmeti vermiyor. Birazdan o hizmeti nereden alacağımızı göstereceğim. Biz buradan sadece cjdropshipping.com üzerinden sadece ürün fikirleri alıyoruz. Hangi ürünü satabilirim? Hangi ürün benim için mantıklıdır? Onu anlamaya çalışıyoruz. Kaldı ki zaten baktığınız zaman bakın çok fazla tasarım ürünler var. Mesela şu yeni doğan ürünleri çok popüler. Ben de son zamanlarda inceledim. Hatta satan birkaç kişiye, yeni başlayan birkaç kişiye denk geldim. Onlar da çok memnunlar bu tarz ürünlerden. Tulumları, bu şekilde önlükler yine çok popüler. Bunları tavsiye edebilirim. Üretim maliyetleri de keza düşük ve Etsy satış fiyatları da bu ürünlerde yüksek. Zaten Etsy'ye girip bakarsınız hangi ürünler fiyatlarla satılıyor diye. Burada amacımız bizim uygun bir üretim fiyatı elde etmek. Şimdi çok kategori var söylediğim gibi.
Yani mesela telefon aksesuar kategorisi de çok popüler, çok iyi bir kategori. Bunları sürekli düzenli olarak inceleyin. Şimdi burası sürekli olarak güncelleniyor. Sürekli olarak CJ Dropshipping'teki bu içerikler sürekli olarak değişiyor. O yüzden buraya belli periyotlarda girip kurcalamanız lazım, bakmanız gerekiyor. Daha sonra ne yapacağız? Nasıl ürettireceğiz? Şimdi birebir aynısını ürettirmek gerekmiyor elbette. Biz Etsy'de satış yapacaksak eğer farklılıklar yaratmamız gerekiyor. Sadece ürün grupları, tasarım benzerlikleri evet olabilir ama birebir aynısını üretmekten bahsetmiyorum. Şimdi burada öne çıkan bir tane şirket var. Printonomy isimli şirket. Ekranda görüyorsunuz. Printonomy.com web sitesine girdiğiniz zaman burada sistemin nasıl çalıştığını size gösteren bir tane videoları var. Buradaki videoyu da zaten izleyebilirsiniz. Etsy, Amazon, Shopify mağazalarınızı burada bağlayarak Printonomy üzerinde print on demand ürünleri web sitenizden ya da işte pazar yerinde yayınlayabiliyorsunuz. İşte tekstil, üstüne baskı yapılabilir tekstil ürünleri, hediyelik ürünler, dekoratif ürünler, bunların hepsi Printonomy üzerinde ürettirilebiliyor, yaptırılabiliyor. Uygun fiyatla ürettirilebiliyor ve hızlı kargoyla müşterilerinize gönderilebiliyor ve mağazanıza entegre olduğu için de Printonomy'de 150 bin üzerindeki ürünle birlikte satışlarınızı hızlandırabiliyorsunuz. Printonomy'nin 3 farklı eyalette zaten ana depoları var. Bu depolar üzerinden bütün Amerika'ya kargoları hızlı bir şekilde gönderebiliyor. Bu çok büyük bir avantaj ve Türkçe destek alabiliyorsunuz Printonomy'den. Evet, yabancı bir şirket fakat Türkçe olarak destek verebiliyorlar. Türkler burada size hizmet verebiliyorlar. İletişim ve anlaşma konusunda herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. İstiyorsanız Printonomy ile zaten bir toplantı gerçekleştirip yine Türkçe ne istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz, ne satmak istiyorsunuz, kafanızdaki kurgu nedir? Kendileriyle görüşebilirsiniz. Bu kısa videoyu da göstermiş olayım size böylece. Şimdi Products bölümüne girdikten sonra birçok ürünün kategorize edilmiş halini görüyorsunuz zaten. Az önce cjdropshipping.com'da size göstermiş olduğum ürünlerin birçoğu zaten burada ürettirilebiliyor. Hani olmayan ürün de varsa eğer yine Printonomy ile burada solda bakın bir WhatsApp ikonu var. Buradan iletişime geçerek isteğinizi, ihtiyaçlarınızı iletebilirsiniz. Size özel çözümler üretebilirler diye düşünüyorum. Şimdi burada mesela bir tane ürüne girelim. Mesela şurada takılar en çok tercih edilen ürünler olduğu için kişiselleştirilmiş takı ürünleri, isim kolyeler mesela burada buna benzer 12 tane ürün olduğunu söylüyor Printonomy sistemi. Şimdi buraya girdiğiniz zaman bakın bir sürü tasarım, isim kolye, harf kolye, farklı farklı tasarımlar görüyorsunuz ve fiyatlara dikkatinizi çekmek istiyorum. 5.90 gibi çok uygun fiyatlar ki bu tarz ürünler Etsy'de 50-60 dolar seviyelerinde satılabiliyor. Çok rekabetçi bir ürünse eğer tasarımsa 30 dolar 25 dolarlara kadar düşebiliyor. Burada önemli olan dediğim gibi fiyat rekabetine katılabiliyor olmak. Eğer fiyat rekabetine dahil olabiliyorsanız tabii ki bu sizin için harika oluyor. Çok basit bir kayıt aşaması var. Register aşamasından hızlıca geçersiniz zaten. Formu dolduruyorsunuz. Hesabınız açılıyor. Login olduktan sonra paneliniz üzerinden de bütün işlemleri yapabiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. Ama tavsiyem eğer çok özel sorularınız, istekleriniz varsa şuradaki Request Meeting butonuna tıklayarak bir Toplantı talep etmenizi ben rica ederim ki bu sizin işinize yarayacaktır. 15 dakikalık bir toplantıyı talep edebiliyorsunuz. Mesela bugün video çekim tarihi itibariyle bugün 24 Ocak. Mesela en yakın 27 Ocak'ta, yani pazartesi günü size hemen bir toplantı veriyor. Burada toplantı saatini Türkiye saatine göre ayarlayabiliyorsunuz. Toplantınızda da dilediğiniz gibi ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi dile getirip kendileriyle görüşebilirsiniz. Evet, iki önemli aşamadan bahsettik. Birincisi ürün bulmaydı ki onu CJ Dropshipping üzerinden ne bulacağınızı, nasıl bulacağınızı, hangi ürünlerin çok sattığını keşfedebiliyorsunuz. İki, uygun bir tedarikçi, hem fiyat olarak uygun hem de Amerika içerisinde özellikle hızlı teslimat yapan, kargo avantajı olan ve aynı zamanda da Etsy mağazanızda ya da Shopify mağazanızda entegre bir şekilde çalışan print on demand tedarik sistemi Printonomy. Bu da en önemli seçeneklerden bir tanesi. Printonomy ve özellikle CJ Dropshipping'den bahsettim. Sizin başka fikirleriniz var mı? Burada nasıl iş yapıyorsunuz? Pazara girişte ne gibi deneyimleriniz var? Aşağıda videonun yorumlar bölümüne yazarsanız ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.